Dayı görüşürüz, kendine iyi bak. Peki dayıcığım, görüşürüz. Hadi bakalım.
Çektim seni.
Var kardeşim, adam
Bayandan başka var mı yaralı?
Yok, bayandan başka yok.
Geliyor abla, geliyor Hatice geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Gel. Gel, gel.
Niye de sökten, derdin ne senin sadece sökten de yazılar belli ya. Dakikalık bir.
Ben abi de şimdi alayım.
Evimin arkasında adam. Kırmızı ışıkta geldi o tur arabası vurdu adamın arabasına. Adamı felç etti işte, görüyor. Allah Allah, yapacak bir şey yok. Doğru. Evimin arkasında yani, evim oradayım.
Arkadaşlar ben anlamıyorum. Bu tur arabaları kaza olduğunda yaralıyı maralıyı düşünmüyorlar. Yazıları sileceğim diye uğraşıyorlar. Bak biri de arkamda sileceğim diye uğraşıyor. Ulan derdin ne? Zaten silsen de orada gene yazıyor ismi. Hayır yani derdin ne? Şurada yaralıyla ilgilensene. Bir de çok hızlı gidiyorlar. Zav zuv zav zuv zavadanak bir de koy veriyorlar. Vuruyorlar gidiyor. Olmaz. Bunlara terbiye vermek lazım. Duyduğum kadarıyla da bunlarda takograf olmuyor. Zaten herhalde takograf olmadığı için böyle uçak gibi zavadanak zuvadanak gelip gidiyorlar. Bir incelemeleri lazım ya. Takograf var mı yok mu? Takograf olsa zaten hızlı gidemezler. Olmaz. Bir de uykusuz mu uykusuz gece gündüz çalışırlar. Olmaz ha. Olmaz. Zavadanak ondan sonra vuruyorlar milletin mağdur ediyorlar. Adamlar ta Adana'dan valizli malizli bu da mağdur oldu. Yarısı hastaneye gitti. Olmaz bu işler. Bu işlere bir çözüm bulunması lazım.
Kırmızı ışıkta duruyordum. Arkada Passat vardı. Biz anlamadık ne olduğunu. Ee, arkadan siyah minibüs Passat'a vurunca Passat da bana vurdu. Bizde çok şükür bir şey yok ama Passat'ta herhalde yaralılar var. Geçmiş olsun herkese. Yapacak bir şey yok.
Başını da yaktım.
Ya tamam Bekir.
Derdin neydi? Ay dayıcığım benim. Derdin neydi? Söyle bana derdini. Söyle dayıcığım bana derdini.
Bekir tamam. Tamam.
Derdin neydi be dayıcığım be?
Yazılar, yaralar, yaraların isimliklerini kaçma.
Derdin neydi? Benim arabamın cezasını kim çekecek? Tamam gideyim ben cezaevinde yatayım da. Benim arabamın günahını kim çekecek? Ben gibi gariban adamın.
T C'sini veriyorum otuz beş altmış dört.
Yeşil ışıkta geçti.
seksen dokuz seksen dokuz. Bir tane daha T C.
Ne yapayım? Ne yapayım abi? Bana bir söyleyin. Allah'ın bilgisi söyleyin. Abi niye çıkmıyor?
Cebimde.
Bak.
Ruhsatın nerede Bekir? Ruhsatın nerede? Arabanın ruhsatı nerede?
İşte devletin ha arabada.
Şey, Murat plakasını getir resmi
Ben şuradan gördüm. Ben yeşil ışık bir dakika nerede lan?
Bak.
Yeşil ışık yandı.
Şimdi şeyi kaza yazdırıverem.
Ta bu tarafa sattım zaten. Beyefendi herhalde yol kendini zannetti. Koy verdi gitti bize. Ta Kızılağaç'tan geliyorum ya.
Şimdi bize doğru söyleyin, biz de ona göre.
Dayı ben Kızılağaç'tan geldim. Geçtim gittim bura.
Bir dakika. Bekir bir dakika Bekir.
Bekir bir sus.
Ta bu tarafa.
Bekir bir dakika.
Bekir şöyle geç.
Evet.
Bekir şöyle geç sen bir, bir sus.
Ay benim dayıcım. Ay.
Belli bir hızla geçerken olayım oluyor ya.
Abi.
Yani belki de ona takılmış olabilir, bilmiyorum.
Allah var mı lan senin?
Tamam.
Senin Allah'ın var.
Bekir şöyle kenarda gel bir şurada üfle gel.
Ben ta şu karşıdan geçip de
Şuna bir
Ya tamam.
ta bu karşıya bu adamın yeşil ışığı yanmasa, o yeşil ışıktan bu yeşil ışığa geçip de bu yanına geçmezse sen ne ağır vuracaksın bana ya?
üfle gel.
Tamam, doğru.
Allah'ın var mı lan senin?
Doğru olabilir. Ben yalan söylemiyorum.
Senin Allah'ın var mı lan?
Bekir tamam şöyle geç.
Bekir gel şuna bir alkol üfle.
Şöyle geç sen merkeze. Şöyle geç.
Ulan Allah'ın var mı senin ya?
Abi birazdan bir
Allah senin belanı versin.
Bekir.
İnşallah seni öldürsün ya.
Sus Bekir. Sus bak şuraya geç sen.
Seni öldürsün Allah ya.
Sen şuraya geç. Sen şuraya geç.
Gel bana Bekir.
Şurada dur.
Yo, dürüstlükten söylüyorum bunu.
Ya tamam. Tamam sen şurada dur. Boş ver. Sabah kamera kayıtlarını çıkaracağım. Geçmedim diyorsa ona göre işlem yapacaklar.
Ben geçtim geçtim demiyorum ki.
Bu sefer yalan beyandan çıkacak. Yani ne derse o ortaya çıkacak.
Şikayetçiyim.
Tamam sus Bekir.
Beni ölüme teşhis etti.
Tamam.
Bekir şuna bir üfle bakayım.
Üfle sen onu bir.
Üfle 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 üfle. Dur kesme, kesmeden. Kesme, dur bir dakika bekle. Bir dakika.
Dur.
Şimdi balon şişi gibi yavaş yavaş güzel bir üfle.
Hiç durmadan öp.
Üfle bakalım. Üfle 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 üfle. Tamam.
Ne çıkıyor?
Bakıyor bir dakika bekle. Komutanım iki nokta yirmi alkollü.
Bu adamın kimliği bana lazım. Benim arabamı mahvetti. Bu adamın kimliği bana lazım.
Şuradan bir tane de bize şey getir de.
Bekir yakışmıyor bak.
Alın abi. Kimliğimi de alın, her şeyimi de alın. Bu adamın kimliğini de alın, şeyini de alın. Bana lazım. Dayı inşallah
Murat tamam.
yüzün gözün gülmez de İnşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada yüzün gülmez.
Dur bekle, araba burada gelecek.
Ana tekerin bir şey yok ana.
Dur bekle, araba bekle.
Aa bu teker ne yaptı teker ya?
Dur bekle, araba burada gelecek.
İnşallah kanunu çiğnediğin gibi dünyadaki insanlar da seni çiğner.
Ya Bekir bir sus. Bekir. Bekir.
Kırmızı ışıkta neye geçecek?
Niye kanunu çiğniyorsun? <laughs> Teker yok da yok oraya kadar gidiyor ya.